ismi. Tabii ki beni Şu masallardaki perilerin ellerinde olan, şöyle bir aşı bir yukarı sallayınca bütün dilekleri yerine getiren değnekler yok mu? İşte tam da onlardan istiyorum ben. Neden mi? Benim bir kardeşim var, adı Cemre. O da benim gibi yürüyüp koşabiliyordu. şimdi oynayamıyoruz. Evet, trafik kazası sonrası ayaklarının üzerine basamamaya başladı kardeşim. Artık ne yürüyebiliyor gidiyor, ne de koşa Bacağı kırılmış. Bir müddet böyle kalacakmış. Öyle söyledi doktor amca. Ama tabii ki ben onu hiç bırakmıyorum. What's <laughs> it? sandalyeyle ışınlanalım en az kata bir aşağı bir yukarı daha hop sandalyeyle ışınlanalım en az kata aa o da ne kardeşim geliyor yürü yürü yürü. canım kardeşim dönmüş eski haline o halde 什么呀？